Sevgili izleyenler, İstanbul çok önemli bir zirveye, bir toplantıya ev sahipliği yapıyor. Hemen arkamda da gördüğünüz gibi 5. Parlamenterler Arası Kudüs Platformu İstanbul'da toplandı. Sıradan bir zirve toplantı değil. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da açılış konuşmasını gerçekleştirmişti. Bu toplantıya, bu zirveye 7 kıtadan 75 ülkeden 600'e yakın parlamenter katılıyor ve elbette yanımızda çok önemli bir isim var. İran İslam Cumhuriyeti Parlamento Grubu Başkanı, aynı zamanda Filistin'le ilgili 13 ülke tarafından oluşturulan bir de parlamenterler arası grubunda başkanı Doktor Sayın Muhammed Mehdi Zahedi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, hoş amedi Sayın Zahedi.
بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر می‌کنم از دولت و مجلس ترکیه برای برگزاری پنجمین.
Şunu merak ediyor tabii dünya kamuoyu Türkiye'de. Gazze meselesinden 7. ay geride kalıyor neredeyse. Gazze'de yaşanan bir soykırım var, bir dram var. Ama en nihayetinde geldiğimiz noktada 14 Nisan gecesi İran İsrail'e bir misilleme gerçekleştirdi. Onun öncesinde de tabii İsrail'in çok büyük saldırganlıkları olmuştu, provokasyonu olmuştu. Bir anlamda bunlara yönelik bir misilleme gerçekleştirdi. Ancak bazı çevreler şunu söylediler. İran bu saldırıyı, bu misillemeyi göstermelik yaptı, danışıklı yaptı, zarar vermek derdinde değildi. Ne dersiniz bu konuda, ne söylersiniz?
بسم الله الرحمن الرحیم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران امام خمینی
İran İslam Cumhuriyeti'nin kurucusu merhum İmam Hüseyin'i 60'lı yıllardan yani 1963 yılından itibaren Filistin ve Siyonist rejim meselesini gündeme taşımıştır.
از سال 1342، 1342 شمسی که حدوداً دهه 60
Yani biz devrimden yaklaşık 15 yıl önce bu meseleyi gündemimize almıştık. Devrimden sonra da bizim en önemli sloganlarımızdan biri ülke genelinde dillendirilen "Kahrolsun İsrail" sloganı olmuştur.
میلادی هست، موضوع فلسطین و رژیم صهیونیستی رو مطرح کرد.
Saddam'ın bize karşı başlattığı savaşta Amerika ve İsrail rejimleri ülkemizi yok etmek için onu çok yönlü destekliyorlardı.
یعنی ما حداقل 15 سال قبل از انقلاب اسلامی رهبران کشور ما موضوع فلسطین رو مطرح کرد.
Siyonist rejimin İran İslam Cumhuriyeti ile, İslam ümmeti ile ve mazlum Filistin halkı ile olan düşmanlığı yeni bir şey değil. Söylenenlerin aksine biz her daim mazlum Filistin halkının haklarını savunmuş ve yanında olmuşuzdur.
بعد از انقلاب هم ما یکی از شعارهای جدیمون مرگ بر اسرائیل بوده در کشور.
Gazze Savaşı meselesine gelince biz daha birinci günden desteğimizi açıklamış, gerek danışmanlık hizmetleri olarak, gerek uluslararası arenada siyasi destek sağlayarak ve gerekse manevi desteğimizi ortaya koyarak yanlarında yer almıştık.
در جنگ که دولت وقت عراق صدام علیه ما به پا کرد، امریکا و رژیم صهیونیستی کمک زیادی به صدام کردن برای سرنگونی کشور.
Siyonist rejimin tembih edilmesi konusunu ele alacak olursak şunu söyleyebilirim ki, işgalci rejimin yaptığı iş akıl almaz, sıra dışı ve diplomasiye oldukça aykırı bir iştir.
بنابراین دشمنی اسرائیل با جمهوری اسلامی ایران و با امت اسلام و مردم فلسطین یه چیز جدیدی نیست و برعکس ما در دفاع از حقوق مردم فلسطین همیشه پای کار بودیم.
Ülkemize ait elçiliğimizin bir bölümünü uçak, drone ve füzeyle hedef almış, orada danışmanlık hizmetleri veren 6 vatandaşımızı şehit etmişlerdi. Uluslararası kurallar gereği orası bizim kendi topraklarımız sayılıyordu ve dolayısıyla İran İslam Cumhuriyeti doğal olarak bu saldırıya karşılık verme ve rejimi cezalandırma amacıyla sahnedeki yerini aldı.
در بحث جنگ غزه از همان روز اول ما حمایت خودمون رو به صورت کاملا مشاوره‌ای و همینطور در صورتی که نیاز به کمک ها داشتن، چه در صحنه بین الملل از نظر سیاسی و چه از نظر حمایت های معنوی کاملا پای کار.
İran İslam Cumhuriyeti'nin bu eylemi sadece bizim onlara bir cevabımız niteliğinde değildi. Bugünkü konuşmamda da buna değindim. Bu, özgürlük yanlısı tüm insanların ötelerden beri içlerinde besledikleri bir arzunun dışa vurumuydu. Bir gün biri çıksın da bu Siyonist rejime sağlam bir tokat atsın istiyorlardı. Nihayetinde Siyonist rejimin bu beklenmedik çıkışının ardından elimize böyle bir fırsat geçti ve biz de onlara bu sağlam tokadı atmış olduk.
بحث تنبیه رژیم صهیونیستی به دنبال این بود که کار بسیار غیر عقلایی، غیر دیپلماتیک و غیر متعارفی رو رژیم صهیونیستی انجام داد و اون این بود که
Gerçekten de onları çok fena vurduk. Düşünün bir kere, Siyonist rejimi destekleyen 10 Avrupa ülkesi bir araya gelmiş, gönderdiğimiz füzeler işgal altındaki topraklara ulaşmadan onları yok etmek için uğraşmış ama bunu başaramamışlardı.
بخشی از سفارتخونه ما که کنسولگری بود رو مورد حمله قرار داد، با هواپیما و موشک و پهپاد اون رو زد و 6 نفر از مشاورین نظامی کشور ما در اونجا بودن شهید شدن.
Her şeye rağmen balistik füzelerimiz belirlenen hedeflerine ulaşmış ve o noktaları vurmayı başarmıştı. Böylece hem Amerika'nın prestiji sarsılmış hem de aşılamaz algısı oluşturulan işgalci rejimin demir kubbesinin görkemi yerle bir olmuştur. Netice itibarıyla onlar artık şu kanıya vardılar ki İran İslam Cumhuriyeti eğer isterse işgal altındaki bu toprakların herhangi bir noktasını rahatlıkla vurabilecek güçtedir.
طبیعی بود که اونجا مثل خاک ما میمونه بر اساس کنوانسیون های بین المللی. لذا جمهوری اسلامی ایران به قصد تنبیه اون وارد کار شد.
Sizce de bu saldırı, İran'ın misillemesi İsrail'in elini güçlendirdi mi? Yani bu tarz söylemlere karşı ne söylersiniz?
این حتما یک تحلیل بچگانه است که انجام می‌دن.
Bu muhakkak çocukça bir yorum olmalı. Kuşkusuz Siyonist rejimin destekçileri bizim saldırılarımızla onu desteklemiyorlar.
حامیان رژیم صهیونیستی به خاطر این حمله ما که نبود، از همون بعد تشکیل رژیم صهیونیستی از دهه 40 میلادی، حتی قبل از اون، این کشورها حامی این بودن، همیشه حمایت می‌کردن.
Onlar işgalci rejimin kurulduğu 1940'lı yıllardan beri, hatta daha öncesinden beri Siyonizmi destekliyorlar. Bu ülkeler ötelerden beri onların destekçisiydiler. Sürekli desteklemişlerdir. 1967 yılındaki savaşta da Siyonist rejimi desteklemişler miydi?
مگر در جنگ 1967 حمایت نکردند از رژیم صهیونیستی؟
Lübnan Hizbullah'ıyla Siyonist rejim savaştığında da ABD ve yandaşları yine İsrail'i desteklemiyorlar mıydı?
مگر اینکه در وقتی که حزب الله لبنان با رژیم صهیونیستی درگیر شد، امریکا و ایادیش حمایت نکردن؟
ABD tarih boyunca Siyonist rejimin destekçisi olmuştur. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Siyonist rejim karşıtı bir takım kararlar almasına bile kesinlikle izin vermemiştir.
1967 حمایت نکردند از رژیم صهیونیستی؟ مگر اینکه در وقتی که حزب الله لبنان با رژیم صهیونیستی تصمیم گیری می‌کنه، همیشه امریکا حامیش بوده و ایادیش.
Amerika ve yandaşları daima İsrail'in destekçisiydiler. Bu yeni bir şey değil. Şimdilerde bu gibi söylemlerin çocukça söylemler olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bu desteklerin bizimle başladığını ve bu misillemenin ardından İsrail'i desteklediklerini iddia etmek kesinlikle yanlış ve çocukça bir düşüncedir.
این چیز جدیدی نیست. این خیلی بچگانه است که بگیم این موجب شده که حامیان اون تازه پیدا بشن و بخوان ازش حمایت کنن.
Öyle sanıyorum ki bütün bunlar kamuoyunu aldatmak için ortaya atılıyor.
حتما این تفکر کاملا اشتباه و بچگانه و به نظر من برای فریب افکار عمومی است.
Bilakis İran'ın bu eylemi hem direniş hareketine hem de özgürlük yanlısı dünya insanlarına moral olmuştur.
اتفاقا کاری که ایران کرد روحیه داد هم به جریان مقاومت و هم به آزادی خواهان جهان و یقینا یک شکست بزرگ بود برای رژیم صهیونیستی و اون گنبد آهنی.
Ayrıca Siyonist rejim ve demir kubbesi için de büyük bir yenilgidir diyebiliriz. Artık demir kubbelerinin çatladığını, kırıldığını ve güven vermediğini anlamış oldular. O günden sonra yaşananları sizler de görüyorsunuz.
فهمیدن که اون گنبد ترک خورده، شکست خورده و قابل اعتماد نیست.
Gerek Gazze ve Filistin cephelerinde gerekse dünya kamuoyunda durumlar tamamen değişti.
و از اون روز شما می‌بینید اوضاع جبهه در غزه و فلسطین و افکار عمومی جهان کاملا متفاوت شده.
Bundan sonrası için İran, İsrail arasında yeni bir misilleme veya saldırı bekleyebilir miyiz? Böyle bir risk var mı?
حتی قبل از اون این کشورها حامی اون بودن همیشه.
Şu anki koşullarda böyle bir şey düşünmüyoruz ama eğer Siyonist rejim bir başka hata daha yaparsa cevabımız kesinlikle eskisinden daha güçlü ve daha sağlam olacaktır.
ما در شرایط فعلی نه، اگر اسرائیل یک غلط دیگری بکنه مطمئنا خیلی قوی‌تر و محکم‌تر پاسخ خواهیم داد، اگر نه فعلا ما قصدی برای این موضوع نداریم.
Bunun dışında aynı konu hakkında ikinci bir adım atmak gibi bir düşüncemiz daha bulunmuyor.